Beyler bırak uçun.
Kalkacağım, tehdit edeceğim, ben yayılırım burada.
Bunlar buraya geldiler. Aynı. Demin yayınladığım gibi bunlar aynı şekilde görevini yapıyormuş sözde. Bunlar mafya. Bir tanesini mutlu edecekler diye devletin bütün kollarını kullanıp mazlumların, masumların yakasına yapışıp bütün eşyalarını alıyorlar. Bu köprüyü o kadar kişi işgal ediyor ama hiçbirine dönüp bir şey yapmıyorlar. Yasak bölgede günlerce burada, burada yasak bölgede yirmi dört saat balık tutuyorlar. Hiçbirine bu vatandaşlar bir şey yapmadılar. Bu devlet memuruyum diyenler. Gece gündüz tuttular burada ve tutmaya devam edecekler. Ama bunlar yine gelip sadece bir kişiye yapışıp eşyasını alacak. Bunların Allah belasını verecek. İnşallah kısa zamanda. Bu mafya çetesi bir kişiyi mutlu edecek diye gelip bütün eşyasını alıyor. Bütün eşyasını alıyor. Benim özel eşyamı, yırtık pantolonlarımı bile aldılar, çoraplarımı, her şeyimi. Bu neymiş? Bunlara rahatsız ediyormuş bu vatandaşlar. Bak o vatandaşlar rahatsız etmiyor. Bundan önce yüzlerce video attım. Yasak bölgede polisler, komiserler gelip balık tutuyor. Allah belanızı versin. Demin gördüğünüz vatandaşlar geldiler. Ben memur demiyorum. Memurlar böyle olmaz. Bunlar vatandaş. Bunlar vatandaş, memur değil. Gelip bir kişi şikayet görüntüden rahatsız oluyor diye bütün eşyaları götürüyorlar. İstediklerini götürüyorlar, istemediklerine de karışmıyorlar. Bakın orada da bir sürü kötü görüntü var, kovalar var, balık tutanlar var. Ama neymiş burada? Fazla eşya varmış. Olabilir fazla eşya. Bunlar benim özel eşyam. Özel eşyamı alıp götürüyor. Bir de soruyor, özel eşyam var mı? Özel eşyam zaten. Özel eşyamı götürüyor. Ondan sonra diyor ki ne özel eşya. Bakın çöpleri de götürmediler. Bak işe yaramayan çöp diye ayırdıklarımı götürmediler. Çöp olmayanları götürdüler. Çöp olmayanları götürdüler. Bu videonun da devamı da gelecek. Devamı gelecek. Sürekli de yayınlayacağım.
Bu vatandaşlar düzgünce baştan beri videoları çektim. Elimden telefonu alıp gasp edip videoyu silip rahat rahat hiçbir şikayet yokmuş gibi alıp her şeyi aldıktan sonra telefonu bana verdi. Yani hiçbir şey almamışım gibi. Bunlar mafya. İstediği gibi devletin e, her kolunu kullanıyorlar. İstedikleri kişiye. Balık tutma yasak olan yere hiçbir şey gelip yapmıyorlar. İnsanlara izin veriyorlar. E, asıl görevini yapacakları yerde yapmıyorlar. Görevini gelip garibana, masuma, mazluma kullanıyorlar. Evi olmayan, sokakta kalan gücünü orada kullanıyorlar. Ha, benim umurumda değil eşya meşya ama böyle zalimlik yaptıkları için ben bunları çekip atıyorum. Yoksa hiç adam gibi görevini yapsalar hiçbir şey umurumda değil. Diyorum ki ne? Ben e, kötü görüntü yok. Senin için kötü görüntüdür. Bu benim eşyam. Benim için hiç de kötü görüntü değil. O zaman benim için de bu dünyadaki bütün evler, okullar, şehirler, hastaneler, yollar, arabalar, her şey kötü görüntü. Benim için de her şey kötü görüntü. Ben vatandaşım. O zaman benim de bu şikayetimi dikkate alsınlar. Her şeyi kaldırsınlar o zaman.